10 Şubat Uluslararası Epilepsi Günü, epilepsiye dikkat çekmek ve bu hastalıkla yaşayan bireylerin karşılaştığı zorluklara farkındalık oluşturmak amacıyla önemli bir gündür. Epilepsi nöbeti beyin içerisinde anormal, aşırı ve senkron nöronal aktiviteye bağlı geçici semptom ve bulguların belirmesi olarak tanımlanır. Epilepsi hastalığı ise süregelen epilepsi nöbeti oluşturma, yatkınlığıyla ve bu durumun yarattığı nörobiyolojik, kognitif, psikososyal ve sosyal sonuçlar ile karakterize bir beyin hastalığıdır. Epilepsi hastalığı ağızdan alınan epilepsi ilaçları ile tedavi edilir. Uygun hastalarda cerrahi de düşünülebilir. Hastalar ilaçlarını düzenli kullandıkları ve yaptığımız uyarılara dikkat ettikleri sürece günlük hayatlarına normal bir şekilde devam edebilmektedir. Epilepsi hastalığı genetik, travma veya inme gibi nedenlere bağlı olabileceği gibi bazen altta yatan neden saptanmayabilir. Epilepsi nöbeti geçiren bir hastayla karşılaştığımızda sakin olarak hastayı yana çevirmeli ve kesinlikle hastanın ağzına bir cisim sokulmamalıdır. En yakın sağlık kuruluşuna sevki için 112 aranmalıdır. Epilepsi hastaları toplumumuzun bir parçası olup uygun tedaviyle hayatlarına normal bir birey olarak devam edebilir. Herkese sağlıklı günler dilerim.